Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim suresinin otuz beşinci ayeti kerimesinden kırk birinci ayeti kerimesine kadar Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dualarına Yüce Rabbimiz işaret etmektedir. Bu ayeti kerimelerde birçok duayı Hazreti İbrahim Aleyhisselam Yüce Rabbimizden istemekte ve niyaz etmektedir. otuz yedinci ayeti kerimede ise Hazreti İbrahim'in Hacer ile İsmail'i Mekke'ye bırakması ve sonrasında ettiği dua zikredilmektedir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a kendi cariyesi olan Hacer'den İsmail verildiğinde Sare, Hazreti İbrahim'in eşi, bunu kıskandı ve de Hazreti İbrahim'den uzaklaşmalarını istedi. Yüce Yaratan'ın da emriyle Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve bir imtihan da olarak Hacer ile İsmail'i aldı ve de o dönemde, ki gerçi Mekke'nin tabiatı o şekildedir. Yani çok fazla yeşilliği olmayan, tarımı olmayan bir bölgedir. Ve o zaman hatta su da yoktu. Yani zemzem suyu da yoktu. Getirdi ve de Mekke'ye bıraktı. Rivayetlere göre Hazreti İsmail'in Hazreti İbrahim'e verildiği dönemde Hazreti İbrahim Aleyhisselam doksan dokuz yaşındaydı. İshak da verildiği zaman yüz on iki yaşındaydı. Hacer ile İsmail Mekke'de bırakıldıktan sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam yine görevlerini yapmak için geriye döndü. Belli bir zaman sonra Hacer ile İsmail susamaya başladılar. Hazreti Hacer su bulmak için Safa ve Merve dağları arasında gidip geldiği esnada Yüce Rabbimiz Hazreti İsmail'in ayaklarının altından o bereketli zemzem suyunu çıkardı. Zemzem suyu çıktıktan sonra bu sefer doya doya içtiler o sudan ve de belli bir zaman sonra Curhum kabilesi oradan geçerken zemzem suyunu gördüler ve de Hazreti Hacer'den izin isteyerek dediler ki biz bu suyu gördükten sonra eğer ki sizin de rızanız ve de müsaadeniz varsa biz buraya yerleşmek istemekteyiz. Orası yavaş yavaş bir şehir haline geldi ve de insanların yerleşmiş olduğu bir mekan oldu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu duayı belli bir zaman sonra, yani tekrar Mekke'ye geldiğinde ediyor. Diyor ki otuz yedinci ayeti kerime Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbena, ey Rabbimiz, enni eskentu min zurriyeti, ben kendi ailemden bazılarını bıraktım, sakin ettim, yerleştirdim. Bivadin gayri zi zer'in, öyle bir yere ki orada hiçbir ziraat, tarım olmuyor ve de yeşilliği olmayan bir yerde. Ağacı yok, yeşili yok. İki siyah dağın arasında kurak bir şehir. İnde beytikel muharram, senin hürmetli karar kılmış olduğun evinin yanında. Hacer ile İsmail'i getirdiği dönemde de Mekke'nin yeri belli, Mekke'nin Mekke'de Kabe'nin yeri belliydi. Yani Kabe ki Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri orada vardı. Zamanla yıkılıp yok olmuştu. O Kabe'nin duvarları, yani o kalıntıları orada yine durmaktaydı. Ve de Hacer ve de İsmail'i oraya bıraktığında diyor ki ben Allah'ın evinin hürmetine, orada onların hürmeti korunsun diye onları orada bıraktım. Rabbena liyuqimus salah. Rabbena liyuqimus salah. Orada namaz kılsınlar ve de kıldırsınlar diye, namazı ikame etsinler diye. Yani onların orada bırakılmasının en büyük hedeflerinden bir tanesi de Mekke'nin bir ibadet yeri haline gelmesiydi ki sonrasında Kabe yapıldıktan sonra Allah'ın emriyle Hazreti İbrahim Aleyhisselam insanları davet etti ve neticede Kabe ibadet edilme mekanı oldu o günden bugüne kadar. Orada dua ediyor. Diyor ki Allah'ım onlar namaz ehli olsunlar, namaz kılsınlar diye ben ailemi senin beytinin, evinin hürmet ve de hürmetini koruduğun hürmetli mekanın, evinin orada ben onları bıraktım. Sonrasında şöyle bir dua ediyor. Fec'al afideten minen nas tehvi ileyhim. Allah'ım sen insanlardan bir grubun kalbini onlara karşı sıcak eyle ki onlara yönelsinler. Yani onlar orada yalnız kalmasınlar, Mekke bir ibadet şehri haline gelsin. Ki Corham kabilesiyle birlikte yavaş yavaş orası bir şehir haline geldi. Kabe'nin de yapılmasından sonra zaten tarih boyunca hac ibadetinin yapıldığı bir mekan haline geldi Mekke. وَارْزُقُهُمْ مِنَ السَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ. Ayet-i kerimenin son cümlesinde de yine Hazreti İbrahim Aleyhisselam buyuruyor ki, Hazreti İbrahim Aleyhisselam dua ediyor ki, diyor ki Rabbim onlara nimetlerinden, mines semerat yani meyvelerinden, her çeşit maddi manevi meyvelerinden onlara inayet et ki leallehum yeşkurun, onlar şükür ehli olsunlar. Yani buradaki nimetler maddi manevidir. Yani orada insanların ibadet için geliş gidişi, zemzem suyu, Hem bir taraftan manevi bir bereket getirmektedir, hem de bir taraftan nedir? Hem ticaret olmaktadır, maddi bereketi de getirmektedir. Nimetlerini onlara bol et diye dua etti Hazreti İbrahim aleyhisselam. Yüce Rabbimiz inşallah ki bizleri de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasında olduğu gibi namaz ehli ve ibadet ehli karar kılsın. Yüce Rabbimiz inşallah ki kalbimizi katılaştırmasın. Yüce Rabbimiz en güzel nimetlerden biri olan kendisine ibadet zevkini bizlere nasip etsin inşallah Teala.